Amazon ormanlarını pek çok belgeselde izlemişsinizdir. Amazon mükemmel şekilde doğal güzelliğe sahip bir bölge. Ancak Amazon her ne kadar etkileyici gibi görünse de içerisindeki tehlikeli yaratıklar yüzünden bir o kadar da ürpertici. Bak Bakalım'ın bugünkü videosunda sizlere bu tehlikeli canlılardan bahsedeceğiz. bir. Boğa köpek balıkları. Köpek balıklarının sadece okyanuslarda bulunduğunu sanan arkadaşlarımız varsa yanılıyorlar. Okyanustan beş bin kilometre uzaklıktaki Amazon nehirlerinde de bu yırtıcı hayvanlara rastlamak mümkün. Boğa köpek balıklarının Amazon nehirlerinde bulunmasından dolayı çoğu insan Amazon nehirlerine girememektedir. Jilet gibi keskin dişleri olan bu balıklardan korkmayan arkadaşlarımız varsa Amazon nehirlerine girmekte serbestler. iki. Siyah timsah. Siyah timsah gezegen üzerindeki en tehlikeli timsah türlerinden birisidir. Bir zamanlar insanlar tarafından aşırı avlandıkları için bu türün nesli tükenme tehlikesi altına girmişti. Ancak gerekli müdahaleler yapıldıktan ve av yasakları koyulduktan sonra bu tür Amazon'un kontrolünü tekrar ele aldı. Sahip olduğu siyah renkler bu timsah türünün kamufle konusunda oldukça işine yaramakta. üç. Boğa yılanı. Boğa yılanlarının sahip olduğu cüsse ilk bakışta bile pek çok insanın korkması için yeterlidir. Aslında boğa yılanları diğer pek çok yılan türü gibi öldürücü bir zehre sahip değildir. Ama boğa yılanlarının sahip olduğu tehlike o büyük cüssesinde gizlidir. Bu yılan türü size saldıracağı zaman önce vücudunuza dolanır. Ardından güçlü kas yapısıyla sizi sarıp boğarak öldürür. Aynı zamanda sizi yutabilecek kadar da yetenekli korkunç bir yılan türüdür. dört. Harpiya kartalı. Harpiya kartalları en büyük avcı kuşlardan birisidir. Bu kartalın tırnakları on üç santimetreye kadar uzayabilmektedir. Öyle ki bu harpiya kartalları gökyüzünden yere doğru süzülerek yerdeki bir maymunu ya da yavru ceylanı kapıp yuvasına götürebilir. Oldukça saldırgan ve öldürücü olabilmektedir. beş. Payara balığı ya da vampir balığı. Amazon nehirlerinde yaşayan en büyük balık türlerinden biridir. Acımasız katiller olarak da bilinen bu balıkların boyları bir buçuk metreye kadar ulaşabilmekte. Amazon nehirlerinin en derin ve hızlı akan sularında yaşamlarını devam ettirirler. Amazon'da bulunan Orinoco Nehri onlar için bulunmaz bir kaftandır. Şahsen ben bu balığı karşımda görmek istemiyorum. altı. Dev susamuru. Amazon'da yaşayan dev susamurlarının boyları iki metreye kadar uzayabilmekte. Beslenmek için tercihleri balık olan bu hayvanlar sekiz kişilik gruplar halinde avlanmaktalar. İnsanları tehdit olarak algıladıkları zaman insanlara saldırabiliyorlar. Eğer bir gün Amazon ormanlarına giderseniz susamurlarının yanlarına fazla yaklaşmamanızı öneririz. yedi. Kandiru.
Amazon nehirlerinde tehlike deyince devasa büyüklükteki canlılar akla gelir. Ancak avuç içine sığan canlılar da çok tehlikelidir. Amazon nehirlerine giren insanların vücudunun içine girip orada üremeye başlayan bu canlılar insanlar için çok tehlikeli durumdadır. Nereden giriyor diye sorarsanız tam da tahmin ettiğiniz yerden giriyor diyebiliriz. sekiz. Kırmızı pirana. Kırmızı piranaların en büyük özelliklerinden biri korkusuz olmaları. Bu bıçak gibi dişlere sahip balıklar avlarını saniyeler içerisinde yiyip bitirebilmekte. Kemiklere kadar tüm etleri yok eden bu canavar balıklar Amazon nehrindeki en etkili yırtıcılardan. Ayrıca suların çekilmeye başlaması ve avların azalmasıyla bu piranalar buldukları her şeye saldırabilmekte, birbirlerine bile. dokuz. Arapaima. Arapaima isimli bu canlıların boyu üç metreye ve ağırlığı ise yüz kilo civarına çıkabiliyor. Oldukça büyük bir cüsseye sahip olan bu balık türü oldukça ürpertici durmakta. Arapaimaların başlıca yemek tercihleri küçük balıklar ve kuşlar. Ayrıca bu canlı Amazon'un en eski sakinlerinden biri olmasıyla da tanınır. on. Kırmızı paku. Paku balıkları ağaçlardan düşen tohumlar ve meyvelerden beslenirler. Amazon nehirlerinde bulunan bu balık türleri hem etçil hem de otçul olarak bilinir. elli santimetre boya kadar ulaşabilen bu balık türünün ağzında yetişkin bir bireyin ağzında bulunan dişler kadar büyük dişler bulunmaktadır. Kırmızı pakuların genellikle erkek yüzücülerin testis bölgelerini ısırdıkları raporlar arasına eklenmiştir. Bak Bakalım'ın bu videosu bitmiş olsa da karşında gördüğün resmin üstüne tıklayarak hemen yeni videolarımızı izlemeye başlayabilirsin. Bak Bakalım kanalımızda izlediğin bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basabilir, arkadaşlarınla paylaşabilir ve görüşlerini bize bildirebilirsin. Diğer videoda görüşmek üzere.